2025'te Apple, iPhone 17 serisiyle tüm teknoloji dünyasını sarsıyor. Unutun bildiğiniz telefonları. iPhone 17 Ultra, devrim niteliğindeki yapay zeka tabanlı kamera sistemiyle tek dokunuşla profesyonel fotoğraflar çekmeyi mümkün kılıyor. 240 Hz ekran, şimdiye kadarki en akıcı görsel deneyimini sunuyor. Telefonun gövdesi %100 geri dönüştürülmüş titanyumdan yapıldı ve kutudan çıkan MagSafe Ultra kablosuz şarj cihazıyla %30 hız artışı sağlıyor. Yeni iPhone'un bataryası tek şarjda 48 saat dayanıyor ve tam şarja ulaşması sadece 25 dakika sürüyor. Holografik FaceTime özelliğiyle arkadaşlarınıza 3 boyutlu görünebileceksiniz. Apple CEO'su Tim Cook, "Bu, mobil teknolojide yeni bir çağ başlatıyor," dedi. Lansman sonrasında ana iPhone 17 etiketi TikTok'ta sadece 3 günde 150 milyonun üzerinde izlendi. iPhone 17 Features arama sorgusu son 30 günde %270 oranında arttı.